Vatan şairi Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif Ersoy, Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ulusal marşı olan İstiklal Marşı'nın yazarıdır. Vatan şairi ve milli şair ünvanları ile anılır. İstiklal Marşı'nın yanı sıra Çanakkale Destanı, Bülbül ve bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz otuz üç yılları arasında yayımladığı yedi şiir kitabındaki şiirleri bir araya getiren Safahat en önemli eserlerindendir. İkinci Meşrutiyet döneminden itibaren Sırat-ı Müstakim, daha sonraki adıyla Sebilür Reşad dergisinin başyazarlığını yapmıştır. Kurtuluş Savaşı sırasında milletvekili olarak birinci T B M M'de yer almıştır. Annesi Buhara'dan Anadolu'ya geçmiş bir ailenin kızı olan Emine Şerif Hanım, babası ise Kosova doğumlu Fatih Camii Medrese hocalarından Mehmet Tahir Efendi'dir. Babası ona ebced hesabıyla doğum tarihini ifade eden Ragif adını verdi. Fakat telaffuzu zor geldiğinden arkadaşları ve annesi ona Akif ismiyle seslendi, zamanla bu ismi benimsedi. İlk öğrenimine Fatih'te Emir Buhari Mahalle Mektebi'nde başladı. İki yıl sonra İptidai bölümüne geçti ve babasından Arapça öğrenmeye başladı. Öğrenimine Fatih Merkez Rüştiyesi'nde başladı. Aynı zamanda Fatih Camii'nde Farsça derslerini takip etti. Mehmet Akif, Rüştiye'deki eğitimi boyunca Türkçe, Arapça, Farsça ve Fransızca dillerinde hep birinci oldu. Rüştiye'yi bitirdikten sonra bin sekiz yüz seksen beşte dönemin gözde okullarından Mülkiye İdadisi'ne kaydoldu. bin sekiz yüz seksen sekizde okulun yüksek kısmına devam etmekteyken babasını kaybetti. Ertesi yıl Büyük Fatih yangınından evlerinin yanması aileyi yoksulluğa düşürdü. Babasının öğrencisi Mustafa Sıtkı aynı arsa üzerine küçük bir ev yaparak aileyi bu eve yerleştirdi. Mehmet Akif öncelikle meslek sahibi olmak ve yatılı okulda okumak istediği için Mülkiye İdadisi'ni bıraktı. O yıllarda yeni açılan ve ilk sivil veteriner yüksekokulu olan Ziraat ve Baytar Mektebi'ne kaydoldu. Okul yıllarında spora büyük ilgi gösterdi. Başta güreş ve yüzücülük olmak üzere uzun yürüyüş, koşma ve gülle atma yarışlarına katıldı. Şiire olan ilgisi okulun son iki yılında arttı. Mektebin baytarlık bölümünü bin sekiz yüz doksan üç yılında birincilikle bitirdi. Daha sonra bu okulda Türkçe öğretmenliği yapacaktır. Resimli Gazete'de Servet-i Fünun dergisinde şiirleri ve yazıları yayımlanacaktır. İkinci Meşrutiyet'in büyük etkisinde kalan Akif, arkadaşı Eşref Edip ve Ebu'l-Ula Mardin'in çıkardığı ve ilk sayısı yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz sekizde yayımlanan Sırat-ı Müstakim dergisinin başyazarı oldu. Balkan Savaşı, Çanakkale Muharebeleri ve Kurtuluş Savaşı dönemlerinde çeşitli görevlerde bulunup Balıkesir'e giderek altı Şubat bin dokuz yüz yirmi günü Zağnos Paşa Camii'nde çok heyecanlı bir hutbe verdi.
Halkın beklenmedik ilgisi karşısında daha birçok yerde hutbe verdi. Konuşmalar yaptı ve İstanbul'a döndü. bin dokuz yüz yirmi birde Ankara'da Taceddin Dergahı'na yerleşen Mehmet Akif, beş yüz lira ödül kullanarak açılan İstiklal Marşı yarışmasına başta katılmadı. Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey'in ricası üzerine arkadaşı Hasan Basri Bey'in teşviki ile ikna oldu. Onun orduya ithaf ettiği İstiklal Marşı on yedi Şubat günü Sırat-ı Müstakim ve Hakimiyeti Milliye'de yayımlandı. Hamdullah Suphi Bey tarafından mecliste okunup ayakta dinlendikten sonra on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir Cumartesi günü saat on yedi kırk beşte Milli Marş olarak kabul edildi. Akif, ödül olarak verilen beş yüz lirayı Hilal-i Ahmer bünyesinde kadın ve çocuklara iş öğreten ve cepheye elbise diken Darül Mesai Vakfı'na bağışladı. Kurtuluş Savaşı ve zafer sonrası uzunca bir süre Mısır'da yaşayan milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy, on yedi Haziran bin dokuz yüz otuz altıda tedavi için İstanbul'a döndü. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı tarihinde İstanbul'da Beyoğlu'ndaki Mısır apartmanında vefat etti. Edirnekapı Şehitliği'nde medfundur.